Herkese merhaba arkadaşlar. İlk YouTube videomuza hoş geldiniz. Şu anda yanımda Yağız'la birlikte e, kendi dünyamızı yepyeni güzel bir şekilde oluşturacağız. Yağız, öncelikle seninle güzel bir ev oluşturalım. E, temellerini ilk sen atmaya başla istersen. Şu anda seni izliyorum. Sonra hemen ben de sana destek vereceğim. Bu arada ben kamerayı tutturamıyorum. Evet Yağız, sendeyiz şu anda. Yağız bu arada evin temellerini atmaya başladı. Yağız'ı izliyorum şu anda. Yağız, evin boyutu nasıl olacak? Büyük mü yoksa küçük mü olacak? Kafanda ne tür şeyler düşünüyorsun? Lütfen düşüncelerini bizimle paylaşır mısın?
Eee, evimiz çok büyük bir, eee, şekilde olacak. Şato gibi.
Evet, şato gibi yapıyoruz yani. Ben de hemen sana destek vereyim şöyle. Elindeki odunun ismi ne acaba Yağız?
İsmi
Dur, galiba bundan olması lazım.
Meşe tahtası.
Yok, benimki bir tık daha beyaz.
Yok, meşe tahtası.
Meşe tahtası. Ee, benimki İngilizce galiba ya. Bir saniye. Bu mu? Galiba bu. Buldum. Evet. Ee, şimdi nereye kadar uzatmayı düşünüyorsun ya? Nereye kadar gideceğiz? Uzunluğu bu kadar yeter mi sence?
Bence yeter. Biraz daha büyük.
Uzunluğu yeter diyorsun. Şimdi bu biz kale mi yapacağız yoksa ev mi yapacağız? Ben tam anlamıyla karar veremedim de.
Bence büyük bir e- ev yapacağız.
Büyük bir ev yapacağız. Öyle diyorsun. Ee, peki bu evin içinde neler olacak? Biraz bize anlatır mısın? Kafanda neler var senin?
Bu evin içinde, eee, eşyalarımız, gizli geçit, öyle şeyler olacak, silahlar.
Tamam. Çok güzel. Öyleyse kaç katlı yapacağız? Yani duvarı kaç katlı öreceğiz?
Duvarı, eee, beş on katlı.
Tamam, istersen ben yandan sana böyle destek vereyim. Sen de duvarların katını daha da büyütmeye çalış. Nasıl olur?
Tamam.
Genişliği ne kadar olsun? Karar verdin mi?
Yeni Ben şu an, eee, genişini uzatıyorum.
Tamam. Sen uzat öyleyse ben de o uçtan bu uca yavaş yavaş getireyim. Yeter mi bu kadar Yağız?
Bence yeter.
Yeter. Tamam. Öyleyse ben bu ucundan alıyorum. Diğer kendi ucuma doğru götürüyorum. Evin genişliğini de böylelikle belirlemiş olduk arkadaşlar. Şöyle hemen geldim zaten buraya. Tamam. Şu uç fazla geldi biraz. Evimiz gerçekten şu anda çok büyük görünüyor. Havadan böyle görünüyor. Arkadaşlar şu an evin çok büyük olduğunu gördük. Evi onun için birazcık küçülteceğiz. Öncelikle şu yan duvarlardan başlıyorum. Arkadaşlar şimdi biraz önceki evimizi biraz daha küçültmeye karar verdik. Çünkü gerçekten biraz az önce ipin ucunu kaçırdık. Şöyle e, yirmi dört haneli bir şekilde güzel bir şekilde şöyle evimizi büyüteceğim. Ya saydın mı orası tam yirmi dört mü acaba şu anda?
Evet, şu an tam yirmi dört.
Tamam. Öyleyse ben buradan alıyorum. Geriye doğru gidiyorum. Kendi ucumla birlikte tekrardan birleştirmeye gidiyorum.
Sanırım yine biraz fazla geldim. Tamam, şu anda çok güzel. Dur, pardon, ben burayı kırdım. Şu anda yerini doldurdum. Evimizin ilk duvarlarını atmış bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, şimdi üst katlarını atacağız. Yaz'la birlikte. Yaz, ben buradan başlıyorum.
Tamam.
Şeyimizi de koyduktan sonra içerideki yabani otları şöyle hemen fazlalıkları alalım. Yaz, kapıyı nereye açmayı düşünüyorsun? Kapı bence şu güneşe doğru baksın.
Kapıyı buraya doğru.
Evet, mantıklı. yirmi dörtlü tuğla şeklinde yapmıştık. Tam ortasında açalım hemen onu. Oldu. Şimdi pencerelerimizi bir sağa bir sola olmak üzere yanlarında birer pencere açalım. Yalnız eşit aralıklarla olsun. Böyle penceremizi açmaya devam edelim. Çok güzel. Şu anda gayet güzel oldu. Ee, kapımızın üstü böyle açık mı kalacak yoksa üstüne cam tarzı güzel şeyler koyacak mıyız?
Üstünü tahta veya e, camla kaplayacağız.
Tamam öyleyse ee, pencerelerimizi açtık. Yanlardan kaç tane pencere açmayı düşünüyorsun Yaz?
Yanlardan e, iki veya üç tane.
Yanlardan e, bence üçer tane olsun. Çünkü genişlik biraz fazla. Ondan dolayı üç tane güzel yakışacağını düşünüyorum.
Aynen.
Ee, şöyle çok güzel. Tamam. Çok güzel gidiyor. Hemen belirli aralıklarla. Tamam. Çok iyi. Evet, şöyle hemen camı buldum. Camları yerleştirmeye başlıyorum. Ya sence bu koyduğum camlar nasıl? Yani iyi oldu mu yoksa kötü oldu mu?
Bence,
Bir karar vermen lazım. Nasıl sence?
bence gayet güzel oldu.
Güzel oldu. Peki bunları neden buraya koydun sen?
Çünkü e, çimen gözükmesin diye.
Ya zaten çimler için fayans koyacağız. Bence bunları buradan kaldıralım. Ne diyorsun?
Hı, tamam.
Evet, bence öyle yapalım. Sen camları koy. Ben de bu arada yerlere fayans koymaya başlayayım. Şöyle hemen tekrardan fayans arayayım. Güzel, evin içinde hangi renk fayans olmasını istersin Yağız?
Hmm, bence tahta veya demir.
Halı mı koyalım yoksa fayans mı evin içine? Bence halı daha güzel olur diye düşünüyorum.
Bence
Rengarenk halılar var şu anda. En sevdiğin renk hangisi Yağız?
mavi.
Mavi mi olsun?
Tamam. Şöyle açık maviden bir tane aldım hemen. Şöyle şurayı kapatıyorum. Yaz için evin içini şöyle açık mavi ile kaplatacağım. Bak bakayım rengini sevdin mi?
Bence güzel.
Güzel oldu, evet, bence de evimizin için gayet aydınlık olacak. Şöyle tüm evi kapladıktan sonra tabii ki daha güzel görünmeye başlayacak. Arkadaşlar şu anda evimizin tavanını yapmış bulunmaktayız. Ee, bu arada ekibimize yeni biri katıldı. İbrahim şu anda maalesef kendisi konuşamıyor. Ben Yağız ve İbrahim hızlı bir şekilde çatımızın tavan bölümünü güzel bir şekilde şu anda hızlı bir şekilde e, ilerletmeye çalışıyoruz. Şöyle bir tane fazla oldu galiba. Şunu kırmam lazım. Çatıyı da e, koyu bir renkte olmasını istedik. Birazdan avizelerimizi falan yerleştireceğiz. Ondan sonra güzel bir havuz yapacağız. Havuzumuz, havuzumuzun boyutunu şu anda tam olarak belirleyemedik ama tavanı bitirdikten sonra ve evin iç dekorasyonunu yaptıktan sonra havuzu ondan sonra geçeceğiz. İbo çekil önümden kardeşim. Tamam, tavanın şu an tamamı hemen hemen bitmiş durumda. Şöyle son noktayı koyduk. Bir tane fazla oldu. Tavan şu an tamamıyla bitmiş durumda. Şöyle aşağıdan içeriye doğru giriyorum ve çok güzel bir ev olmuş oldu. Ee, çocuklar öncelikle e, avizelerimizi yerleştirmemiz lazım. Onun için güzel bir karar verip güzel bir avize seçelim hep birlikte. Arkadaşlar şimdi tavanımızın avizelerini yapmış bulunmaktayız. Şimdi Yağız tavanın tam ortasına kendi kurduğu, planladığı güzel bir avize varmış. Onu yerleştiriyor. İbrahim kardeşimiz de köşelere şu anda kendi kafasında tasarladığı e, farklı bir avizeyi köşelere yerleştirmeye çalışıyor. Şöyle Amerikan tarzı güzel bir mutfak köşesi yapalım.
Evet.
Mutfağı hangi tarafta yapmayı istersiniz? Bence evin girişinde sağda veya solda olsun direkt.
Evet. Tam şurada.
Nerede?
Orası güzel.
Tamam. Gayet güzel olur.
Şöyle.
Amerikan tarzı mutfak yapalım çocuklar. Şimdi sen kendi kafanda tasarladığın şeyi yap bize bakalım. Çok merak ediyorum.
Tam hemen şöyle.
Yalnız şu tarafı açık olursa daha güzel olmaz mı? Şöyle.
Hı, aynen tam böyle.
Bir saniye ben.
Tamam. Şimdi acaba adam mutfak mı yapsak yoksa buraya fırınlar falan koyma şansınız var mı çocuklar?
Fırınlar evet.
Evet, buraya fırın koyalım lütfen. Bir mutfağın içinde ne varsa aynısını lütfen burada istiyorum. Bu konu hakkında bana yardımcı olursanız çok güzel olur. Arkadaşlar biraz önceki mutfağımızı yıktık. Yerine güzel yeni mutfak tezgahları koyduk. Bu arada İbrahim kardeşimiz de içeride fırınları kurmaya başlıyor. Oo Yağız'ım çok güzel oldu böyle. Daha da iyi oldu. Ee, yalnız şuraya da koyarsan çok daha güzel olabilir Yağız. Çok iyisin. Ee, bu böyle kalsın. Tamam. Buraya kaç tane fırın koydun İbo? Bu yan, yan tarafa buzdolabı falan koyulmuyor mu ya?
Dört tane abi.
Bu arada benim aklımda çok güzel bir şey var.
Tamam.
Bir saniye. Hemen aklımdaki şeyi bulmam lazım önce. Hemen onu arıyorum şu anda. Arkadaşlar evimizin alt kısmını da yaptık. Birazdan Yağız buraya oturma grubu yapıyor. Burada da mutfağımız var. Mutfağın içinde güzel bir buzdolabı yaptık. Şöyle kendi tasarımımız. Burada fırın var ve fırının üstünde ışıklar var. Ee, az önceki görmüş olduğunuz demir parmaklıkları yıktık. Yerine mavi camlar koyduk. Bence böyle daha şık oldu. Yağız buraya güzel oturma grupları koydu. Yağız buraya bence tam ortaya güzel bir masa gider. Ne diyorsun sence? Elinde güzel bir masa varsa lütfen ortaya koymanı istiyorum.
Bence de.
Tam şuraya. Oraya güzel bir masa gayet güzel gider diye düşünüyorum.
Tamam.
Yalnız koltukların rengini mi değiştirsek? Renkleri birazcık bana fazla koyu geldi gibi. Ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar şimdi oturma grubumuzu da yaptık. Böyle koltuklarımızı mor şekilde seçtik. Aynı şekilde masamız da mor şekilde. Şimdi oturma yani yatak odamızı yapalım. Şöyle herkes için çift yatak olsun lütfen. Ee, istediğiniz köşeleri kendiniz seçebilirsiniz. Nereye yatmak istiyorsanız, neler yapmak istiyorsanız onu size bırakıyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben uyuma alanımı İbo'dan biraz uzak seçeceğim. Onun için ben ee, şurayı seçeceğim.
Niye abi?
Mutfağın tam karşısında olsun. Ben biraz yemeği sevdiğim için hemen e, yatağımı buraya koyacağım. Yatağımın da güzel bir renk olmasını istiyorum ve mor rengi sevdiğim için ben de e, yatağımı mor yapacağım. İbrahim, yatağını sen de getirir misin lütfen buraya? Lütfen İbrahim, seni bekliyoruz.
Nereye abi? Tamam.
Ben ile Yağız'ın ortasına lütfen, şu iki pencerenin ortasına yatağı bırakmanı istiyorum. İbrahim gayet güzel oldu. Yağız sen de lütfen kendi ismini bir an önce bitir ve aklımızdaki diğer projeleri hep birlikte yapalım. Şimdi burada mutfağımız var. Ee, burada oturma grubumuz var. Buraya sizce ne konulabilir çocuklar? Bir evde olmazsa olmaz ne olabilir? Buraya e, mantıklı.
Televizyon odası abi.
Bakın e, ne yapalım biliyor musunuz?
Aynen.
İki tane yatağın ortasına şuraya bir de şuraya kitaplık koyalım çocuklar. Nasıl olur? Mantıklı olur mu sizce? Bence çok güzel olur.
Değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Araları.
Tamam, buraya da aynısını istiyorum lütfen. Yalnız bir tık daha incesini, ama bu biraz kaba oldu. Bunu biraz yıkla, yıkmamız lazım. Bir saniye. Şunu yıkacağız. Tamam, şöyle tek katlı bence daha şık ve zarif durdu diye düşünüyorum. Aynı şekilde oraya da gayet güzel oldu.
Her tarafa yapayım mı abi?
Hayır. Hayır, kütüphane değil burası İbrahim. Şimdi e, televizyon yapma şansımız var mı? Televizyon yapabilir miyiz?
Televizyon.
Yani büyük bir tablo da olur televizyon yerine geçmesi için.
Şöyle.
Büyük bir tablo. Bak çok güzel oldu. Aşırı güzel oldu. Televizyonu tavandan aşağı sarkıtabiliriz. Güzel bir televizyon yapıştıralım lütfen oraya.
Hani
Elinizde hangi görseller var?
Şöyle.
Tam ortasına vurmanızı istiyorum. Tam ortasına. Güzel bir şekilde. Tamam. Televizyonumuz asma olacak. Şöyle arkada fazlalıklar var. Bu fazlalıkları alalım lütfen. Bir saniye. Sıkıştım ben buraya. Tamam, çıktım.
Oldu abi.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Yalnız bu altındakiler biraz fazla değil mi acaba sizce çocuklar? Pardon.
Ben.
Arka duvarı yıktım. Şöyle hemen onun yerini dolduracağım. Şimdi bence gayet güzel oldu.
Bunu kıralım abi.
Gayet güzel oldu. Televizyonumuz var. Yemek yeme oturma grubumuz var. Yataklarımız tamam. Şu boşluğa da bir şeyler düşünmenizi istiyorum sizden. Evin hepsini doldurmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi kapımızın önüne şöyle iki tane maket asker koyduk. Üstüne de birer tane meşale koyduk. Şimdi buraya da çocuklar bence giyinme dolabı, e, fazla eşyalarımızı koymak için dolaplar koyarsak çok güzel olur.
Öyle mi abi?
Koy bakalım. Aynen. Gayet güzel oldu. Yalnız hepsini aynı şeyden koymayalım. Farklı güzel şeyler koyalım. Aklınızda varsa güzel şeyler.
Öyle mi?
Sandıklar gayet işimize yarayacak. Güzel olacak. Şimdi burası biraz fazla boş kaldı gibi ya. Oo, gök gürüldüyor çocuklar. İlk defa Minecraft'ta gök gürüldüğünü gördüm ben. Oraya da bir şeyler koymamız lazım acilen. Yağmur gittikçe daha fazla esmeye başlıyor. Yazım sen galiba burayı değiştirdin. Oo, korkmaya başladım. Gök daha fazla gürüldüyor. Televizyonun altına bir şeyler koyalım mı? Arkadaşlar şöyle güzel bir şömine yaptık. Şöminenin hemen üstüne böyle, e, şeyler koyduk. E, meşaleler koyduk. Şöyle güzel bir televizyon, yani canlı gösterebilecek bir şey yoktu ama onun yerine büyük bir tablo koyduk. Hemen televizyonun da e, altına büyük bir e, oturma grubu koyacağız. Burada yemek masası, burada da oturma grubu. Burada e, fazlalık eşyalarımızı koyabileceğimiz dolaplar var. Size hemen şöyle küçük bir şekilde evi tanıtayım. Burada Yağız'ın odası var. Yağız'ın kitapları var. Burada İbrahim'in de odası var. İbrahim gibi kara kendisi. Burada da e, ben ve İbrahim'in ortaklaşa kitapları ve bu da benim sevdiğim mor renkte bir yatak. Şöyle dışarıyı da bu arada sizlere bu manzarayı göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel manzara. E, çok güzel bir ev yaptık. Birazdan sizlere evin yukarıdan kuş bakışını göstereceğim. Şöyle hatta e, evin pek dışarıdan gösterilecek bir yanı yok ama bir dahaki bölümlerde evin e, dış dekorasyonunu, bir de çok güzel bir havuz yapmayı düşünüyoruz e, çocuklarla birlikte. Şöyle hemen tekrardan içeri gireyim. Bu arada yapmamızı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorum kısmına yazın. Çünkü biz e, Zamanımızın çoğunu düşünerek geçiriyoruz. Yani ne yapsak, buraya ne koysak, neler yapsak diye düşünüyoruz. Ee, gerçekten emek vereceğimiz şeylerle uğraşıyoruz. Şöyle hemen gayet güzel şeyler yaptık. Ee, bir dahaki videolarda evin içinde değişiklikler olabilir. Çünkü gün geçtikçe e, daha yaratıcı şeyler geliyor insanın aklına. Şimdilik öyleyse videoyu burada kapatalım. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. İbrahim ve Yağız, videoda söylemek istediğiniz şeyler var mı acaba?
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Aynen.
Yağız'ım, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen bizi kırmayın. Yanımızda olun. Videomuzu beğenin ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza da aynı şekilde abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Ho ho ho.